Üniversitede bir arkadaşım var. Böyle çok tatlı, sempatik de bir kız. Matematik okuyor. Şimdi ben ağlıyorum başka bir şeye. Hastalığım var, bilmem neyim var, üzülüyorum başka bir şeye. Bu kız geliyor, üzülüyor. Niye biliyor musunuz? Şu nottan düşük almışım diye üzülüyor. Şimdi ben Allah Allah dedim. Benim yani doktor demiş ya bana işte öleceksin 2 yılın kalmış dediğine üzüldüğüm kadar arkadaşım notuna üzülüyor. Aa dedim, üzülme miktarı hiç değişmiyor ki. Biri ona üzülüyor, <laughs> biri ona üzülüyor dedim. O zaman anladım ki aslında <laughs> üzülmek de çekilecek hocam. Yani ay senin derdin yok. Vallahi değil. Ya o kadar yani basit diyeceğim ama onun basiti değil. Sizin mesele saymadığınız bir konu bir başkası için gerçek bir mesele ve üzülebilecek kadar büyük bir mesele. Ama diyorsunuz ki şurada şu mesele. Hayır, onun en ehemmiyetli meselesi o. Ötekinin en ehemmiyetli meselesi o.